2000 motor benzinli. 406 Peugeot 2000 model. Frenin sentesi bak. Yaklaş. 8 milim. Şura. Tamam bak. Rahat girip çıkıyor.
Yanlar.
Eksantrik 5 milim. Bu taraf 5 milim. Şimdi bunları çıkarıyoruz. Çeviriyoruz. Çevirelim. Bir tur sentemizi kontrol edelim.
Bunun canı sıkılıyor. Dur da boşta. Ne var?
Gel. Gel abicim, gel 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 gel.
Ver rafı.
11 yıldız al eline, gel abi. Gel abim.
Ver, canı sıkılıyor.
Gel abim. Gel eksantrik var senin.
Gittim orada şey ya. O Serdar abi yanında durmuş.
Bir tur çevirdik şimdi kardeş, tamam mı? Rahat girip çıkıyor, tamam mı? Rahat girip çıkacak. Önemli olan o. Bak bu da bu tarafta. Karşısını da çek istiyorsan. Karşılarını. Aşağıya da al.
Ya oğlum ben nasıl yapacağım? Buradan öyle çarptı.
Yukarıdan da gösterebilirsin şurayı.
Yusuf abi.
Evet.
Gel de ben.